Efendim Gamers Kral oyuna eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle EYÜPSPOR Fenerbahçe maçını yapacağız. Fenerbahçe bugün deplasmana gidecek. Saat 20'de başlayacak bu maç. Biz de bu maçı simüle edeceğiz bugün. Bakalım kim kazanacak değerli izleyiciler. Fenerbahçe mi yoksa EYÜPSPOR mu hep birlikte göreceğiz. Her şey hazır. San Siro'dan kucak dolusu selamlar, ben Mehmet. Çok kritik bir maça çıkıyoruz. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe Eyüpspor'la değerli izleyiciler. Şimdi bazı bir değişiklikler yapacağız. Alessandro Maximin oyuna dahil olacak. Sebastian Szymanski çıkıyor. Onun yerine Cengiz Ünder girecek. Yusuf En-Nesyri oyuna dahil olacak. Edin Dzeko'nun yerine. Haydi başlayalım. Çok kritik bir maç bizlerle. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde. Kim kazanacak?
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Zorlu bir deplasmanla Fenerbahçe 90 dakika başladı.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
Keyifli seyirler diliyorum.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Şut şansı! Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa mesafeli oynuyor. Son vuruş!
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ani bir kontratak şansı. İlerleyecek bir yol buldu. En-Nesyri hedefini bulamadı.
Çok güzel pas.
Cengiz Ünder.
En-Nesyri, tavizsiz, muazzam bir müdahale. Cengiz Ünder topu geri almayı başarıyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Osayi Samuel mücadeleden galip ayrılıyor. Cengiz Ünder. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. En-Nesyri. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Kostic. Fred. Emre Akbaba. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Zorlu bir mücadele oldu. Ve faul. Karar serbest vuruş. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Fred dönüp geri atmayı seçti. Cengiz Ünder. Halil Akbunar. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Kostic. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele ve şut geliyor. Sıra dışı bir gol. Değerli, çok değerli bir gol.
Allan Saint-Maximin Fenerbahçe 1-0 öne geçti.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Cengiz Ünder. Top kaleyi deneyecek. Topa doğru yarış başladı adeta. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Cengiz Ünder. Osayi Samuel. Ve müdahale geliyor. Cengiz Ünder. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve müdahale geldi. Amrabat. Ve top kontrolden çıkıyor.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Osayi Samuel topu kazanmak için iyi mücadele etti. Pas isabetsiz. Halil Akpınar. İlginç bir top geldi. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Sol kanada oynadı. Kostic. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Sola yolluyor. En-Nesyri. Müthiş fırsat. Ve gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Gol per il Fenerbahce. Ha segnato al 37° minuto, numero 19.
Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Kostic faulün hedefi oluyor.
Amrabat. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Çok yaklaştı ama başarısız. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve top dışarıda. Kurtulmayı başardı. En-Nesyri, İrfan Can Kahveci. Emre Akbaba. Amrabat. Şutu gönderdi.
Ci sarà un minuto di recupero.
Ve top ortada. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Fenerbahçe ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Aradan gönderiyor. Aradan bir pas. İrfan Can Kahveci. Amrabat. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Tayfur Bingöl. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Amrabat ayağını koyuyor. Thiam kanada doğru yolluyor. İlerlemenin yolunu buldu.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu.
Kıran kırana enfes bir mücadele. En-Nesyri. İşte şut. Top ağlarda. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Gol per il Fenerbahce. Ha segnato al 57° minuto, numero 20.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sola oynadı. Emre Akbaba. Halil Akbunar. Pasını verdi. Büyük şans. Ve gol! Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.953 spettatori.
Müdahale hiç gecikmedi. Güzel bir pas geldi. Yakalayabilirse karşısında sadece kaleci var. Vurdu, gönderdi. Ah, boşa gitti.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip. Fenerbahçe geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Ve müdahale geldi. Büyük tehlike. Cengiz Ünder geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşı şut çekiyor. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Gol per il Fenerbahce. Ha segnato al 66° minuto, numero 97.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Sostituzione di giocatori.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Numero 23, numero 8. Lasciano il campo per il numero 16, Jonjo Shelvey, il numero 5.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Sola doğru bir top. Kostic. Güzel bir orta. Uzaklaştırmayı deniyor.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Dorukhan Toköz. Thiam. Sola oynadı. Vites yükseltiyor. Osayi Samuel geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. Ve şut! Bakalım ilk kim yetişecek?
Sostituzione di giocatori. Numero 40.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Lascia il campo per il numero 11.
Kısa oynamayı seçtiler. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. İlerliyor. Müdahale geldi. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Tayfur Bingöl alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. İşte şans. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
En-Nesyri. Osayi Samuel. Ve top havada. Bitirebilir mi? Evet. Dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Cengiz Ünder. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. En-Nesyri. İlerleme. En-Nesyri. Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Topu uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Sert ve planlı bir baskı. Tayfur Bingöl.
Halil Akbunar. Shelvey sol kanada oynadı. Geçmeyi başardı. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Ve kurtardı. Yapma. Fırsatı kaçırıyor.
Daha iyi bir penaltı fena olmazdı. Ama kafalarını dik tutup maça devam etmeleri gerekiyor.
Kısa mesafeli oynuyor. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Sola yolluyor. Kurtulmayı başardı. Evet, şut şansı. Ve top dışarı çıkıyor. Shelvey.
Il quarto uomo indica 4 minuti.
Artı 4 geldi.
Uçan arkadaşına doğru. Topu uzaklaştırmak için orada. Osayi Samuel offside pozisyonunda. İlerliyor. Ortaya yolladı.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Tayfur Bingöl. Ve maç bitti.
Kazanan Fenerbahçe.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Fenerbahçe kazanıyor. 4-0'la Eyüpspor'u deplasmanda.
Bomba gibi bir performanstı. Cengiz Ünder maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkı kurulduğunu biliyorduk.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sonuçta tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Eyüpspor 0, Fenerbahçe 4 maç sonucu.
Bizden bu kadar. Müjdat, senin de ağzına sağlık. İyi günler geçirmeniz dileğiyle.
Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe hata yapmıyor
Hoşça kalın.
Herkese teşekkürler.
değerli izleyiciler.
Pregati di recarsi nell'area dello staff.
Hoşça kalın.